Selamlar efendim. Ebu'l Ala el-Ma'arri'den bir şiir okuyacağız. Yine Lüzumiyat adlı divanından şöyle diyor şair. Lev zeamet, lev eğer şayet zeamet iddia ederse, nefsiye nefsim iddia ederse, er-reşade doğru yolda olduğunu, leha kendisinin doğru olduğunu iddia ederse eğer nefsim, eğer iddia ederse nefsim, kendisinin doğru yolda olduğunu iddia ederse hilfen, yemin ederek kendisinin doğru yolda olduğunu iddia ederse le kesinlikle kezzebtuha, onu yalanlarım. Onu yalanlarım. Ha zamiri nefse gidiyor. Bimez'amiha iddiasında. Bimez'amiha iddiasında onu yalanlarım. Darun bir yurttur. Yani dünya bir yurttur. İzâ semmehat. Burada şedde konulmamış ama aslında var. İzâ semmehat izin verdiğinde. Dünya bir yurttur. İzâ semmehat izin verdiğinde lezzetiha lezzetine, yani lezzetlerine, dünyadaki zevklerine, insanın hoşuna giden şeylere izin verdiğinde fe bil ki inne şüphesiz ki bu sen bir sıkıntı vardır. Verâe arkasında en'umiha nimetlerinin arkasında bir sıkıntı vardır. Dünya kastederek darun bir yurttur. İzâ semmehat izin verdiğinde bilezzetiha lezzetine, zevklerine, hoşa giden şeylerine izin verdiğinde fe bil ki inne şüphesiz bu sen bir sıkıntı vardır. Verâe arkasında en'umiha nimetlerinin arkasında bir sıkıntı var. Ardından şöyle diyor. İn şayet gafera bağışlarsa, Allahu gaferallahu Allah bağışlarsa li beni. Eğer Allah beni bağışlarsa fela esefun üzülecek bir şey yok. Esef edecek, üzülecek bir şey yoktur. Ala neye? Ala şeye, alellezi şeye fate Elden kaçan şeye. Min tenaumiha, nimetlerinden. Nimet vermesinden elden kaçan şeye üzülecek bir şey yoktur diyor. Yani Allah beni bağışlarsa üzülecek bir şey kalmaz elden kaçan nimetlerine dedi. Ekletuha. Ha zamiri yine dünyaya gidiyor, o yurt olan dünyaya. Ekletuha. Ekle sunulan yiyecek anlamında. Ekletuha onun sunduğu yiyecekler cemratun kordur. Ekletuha onun sunduğu yiyecekler cemratun bir kordur. Nasıl bir kor? Hararatuha onun sıcaklığı saddet alıkoyar. Saddet alıkoyar, engeller. Ehal hırsi hırs sahibini, hırslı kişiyi engeller an teta'umiha tatmaktan, o nimetleri tatmaktan, o sunduğu yiyeceği tatmaktan alıkoyar. Onun sunduğu yiyecek cemratun bir kordur. Nasıl bir kor? Hararetuha, o korun harareti saddet alıkoyar. Ehal hırsi, hırs sahibi kişiyi an teta'umiha onu tatmaktan alıkoyar diyor ve dünyadan her zamanki gibi şikayet ediyor ve ahirette karşılık alırsam diyor, dünyada çektiğim sıkıntılar üzülecek bir şey değildir diyor. Selametle kalın efendim.